Sonradan bilinen kıymetin, kaybettikten sonra farkına varılan değerin, bir de kaçırılan heveslerin telafisi olmaz. Bu çizgi düz olduğunda insanlar seni aniden sevecek. Şu kalsın ki aklınızda, kadının sessizliği vedadır. Eğer biri sizi anlamıyorsa onu kendi haline bırakın. Zaman ona her şeyi anlatır. Ben ne kalana git derim, ne de gidene kal. Kalacak olan yerini, gidecek olan yolunu belirlemiştir zaten. Susacağım ama unutmayacağım. Ulan ben sana iyi ki varsın demiştim be. Seni de yoruyorum değil mi yüreğim? Sen de hakkını helal et. Yakıp yıktığınız her kalbe muhtaç kalırsınız umarım. Küçükken ben dağıtırdım, sen toplardın. Büyüdüm, şimdi ben dağıldım. Söyle bana kim toplayacak beni anne? Ben seni sevmekten değil, sana kendimi ifade edememekten yoruldum. Gülmeyi tekrar öğretemezsin darbeyi çok kez yiyen insana. Güvendiğimiz insanlar değil miydi bizleri yarı yolda bırakan? Ayrılıklar da adamına göre kimi Allah'a emanet edilir, kimi Allah'a havale edilir. Herkesin yolu layığına açık olsun. Ey hayat, daha fazla yorma beni. Ben fazlasıyla ödedim senin uğruna kaybettiklerimin bedelini.